It's all about humanity. About human. About. It's all about humanity. About human. About. It's all about humanity.
Sonuncu varmış.
Zombie Apocalypse.
Miyiz Uğur abi, ne diyorsun?
İneriz ineriz.
Silah yok.
Silah yok.
Hala yok. Ben geçtim ikinci kata. Pompalı buldum.
Ben de buldum.
Burada adamlar var Uğur abi.
Biri aşağı atladı, gelecek şimdi. Çok güzel.
Gelen adam lobiye, let's go.
Pompi şov yaptık resmen.
Bas.
Nerede lan?
Aha bir de geliyor.
Aha gördüm gördüm.
Uğur abi.
Almadan alalım şunu da.
Aşağıdan.
Helal.
Tamam. O ev bitti.
Tek miymiş orası?
Tekmiş, basalım. Arkadan pompalı sesi geldi. Sen mi sıktın Uğur abi?
Yok yok. Şeyde, şu evde aşağı atladı, dikkat et.
Evet değil mi? Sol evde.
Enemies ahead!
Atladı.
Dur bakacağım ama.
Atladı aşağı. Geliyor. Oğlum bende bir çok ping var ya.
Dur dur dur, ben bakacağım Uğur abi.
300 pingle oynuyorum lan.
Şu evde biri var ya.
Evet evet. Bunu bir indirsek.
Bot sanki ama. Aha.
Bot bot.
Hayırlı işler. 3'te mi girdirdin Uğur abi sen?
Evet evet. Karşıya geçti, bizim binaya girdi. Lan önümden geçti.
Ah sıktı bana. Gördün değil mi? Çok iyi.
Bayıldı. Tek galiba, araştırıyorum ben oraya.
Raşla, ah. Raşla raşla, ben kesiyorum etrafı.
Yo, ayak sesi var, gelsene.
Dur. Uğur abi raşlamasa mıydık?
Geldik artık ya.
Dur önden ben gideyim o zaman, canım az benim.
Arkadaşı dışarıda da olabilir ha.
Nereye gitti ki bu?
Bu lavuk da yok.
Alta gel, alta gel.
Aşağıymış, aşağıymış.
Kaldırıyor muhtemelen bir yerde.
Bu zamana kadar kaldırmıştır ya.
Yo, aşağı atlamış. Ama bir ayak sesi vardı acaba. Bunun kim geliyordu ya?
Değil mi? Ben de duydum ya. Uğur abi MK12 var bak şu öldürdüğümüz lavuğun evinde.
Alırım ya. Beryl de güzel gidiyor bu sefer.
Barrel, ben bu aralar zaten Barrel denk geldi mi kullanıyorum.
O zaman Beryl MK yaparız biz de.
Hadi be AVM.
Avuk.
Oo, AVM alır abi.
Harbi. Al al sen al. M24'ü bana ver. Bize mi lan?
Aha Midstein'den, Midstein'den.
Dürbün yok değil mi? 2x 3x falan.
Attım 3x. Ben orada cam basıyorum.
Kamil ya.
Bir vurdu bana ha. Saklanmış şerefsiz.
<laughs> Bana da vurdu.
Drop'a geliyor.
Otun arkasına geçtim.
Arkada adam.
<laughs> Bir tane daha geldi.
Ben çıktım. Nereden?
Ben de, ben de. Uzakta birileri daha var.
Oo arkada adam.
Lan bir 4x almam lazım şuradan hemen. Biri şarjör değiştirdi.
Aa araba geliyor, araba geliyor. Araba geldi Uğur abi.
Geldi gibi indi. Bir nak.
İki nak.
Canım kalmadı ama. Onları alıyorlar ya.
Çal.
Çaldılar kilimizi.
Çalıyorlar, çalıyorlar. Şerefsizler ya.
Orası bitti ama hepsi gitti killerin.
Gitti gitti.
Ya da daha sonuncuyu vurmadılar.
Of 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 fena yedim Uğur abi o kayadan.
Bekle. O tarafa geçebileceğim mi şimdi ben?
Arkadan gelirsin. Bakıyorum gelen yok.
Arkada beni çok gösterecek ya.
Sana mı?
Bana bana. Ah, eğildi kafasını şerefsiz. En azından 4 olduğumuzu düşünsünler.
Basan yok. Şerefsizi göremedim ha hiç. Pusmuş oraya.
İki kişi o da arkadaşını kaldırıyor.
Ha bunlar mı var bir tane onlar?
Bizim naklardan bitmemişler yani. Kurtulmuş onlar.
He onlar mı?
Aha kurtulmuşlar.
Yerimiz çok kötü ama var ya. Ha dolaptan da.
Nerede lan bu?
Eyvah ben ya basamadım ya, Allah kahretsin. Göstermiyor abi. Ha gördüm Uğur abi bir tane.
Nerede?
Şu sol alttaki evde bak bak bak. İkisi de oraya geçiyor, ikisi de oraya geçiyor.
İnşallah sağımızdakilerdir onlar.
Galiba onlar yukarıdan indiler. Bak bak balkonunda balkonunda.
İşaret atabiliyor mu?
Bomba attı, atamıyorum ben işaret şey değil. Bak aşağı geçiyor, bir aşağı geçiyor. Bu ağaca geçiyor. Uğur abi. Uğur abi dikkat et, tam o öndeki evde. Yukarıdan geliyor. Uğur abi.
Yukarıdaki bot ama çok pis arada kaldım.
Aldım botu, tamam. Görüyorum öyle bu.
Balkondan sıkanı sıkacaktım. <laughs> Bot geldi arkamdan.
Ben aşağı iniyorum hafif.
Arkadaşını alacağım şimdi.
Tamam ben alt kayaya geçtim Uğur abi.
Aldım arkadaşını.
Tamam çok iyi.
Ev değiştirmiş olabilir ha, dikkat et. Yürüdü az önce.
Ben tepeye çıktım Uğur abi. Tamam aldık onu ortaya.
Bana sıkıyor. Ah be. Ulan göremedim. Al şunu. Tamam.
Bayıldı.
O da nak. Ya öyle bir ağaçta kaldım ki anasını azıcık kaydım hemen vurdu.
İnşallah gelen yoktur.
O piçi bana bırak. Ta karşıda adam var, gördün mü? Solda.
Yok.
Ağaçta duruyor. Azıcık sağ yap, sağ yap, sağ yap, sağ yap, sağ yap.
Ha gördüm gördüm. İki kişiler, iki kişiler.
Heh. Ben geçiyorum aşağıya. Oğlum tepe burada yatıyormuş lan.
Bir tepe benim, biri bayıldı Uğur abi.
Baygını çeksek mi?
Baygını alırsak çok iyi olur. Yandaki atladı.
Bize araç geliyor.
Yandaki atladı.
Ay adam beni vuramadı var ya.
Tamam yan ev yok artık. Baygını aldık mı ya Uğur abi? Uğur abi al 4x.
Koşuyor koşuyor arkadaşına geçiyor.
4x 4x.
Var var 4x var.
Tamam şu öndeki ev alalım Uğur abi.
Arkadaşına koştu, kaldıracak muhtemelen.
Sağlı basalım Uğur abi, sağlı sağlı.
Olabildiğince sağlı gidersek bizi orada beklemiyorlar çünkü.
Ah gördüm gördüm gördüm.
Bekle.
Bir düştü.
Ben biraz daha sağa açılıyorum.
Kayada vur abi.
Biri daha geldi. Bir yerden daha yiyoruz. Aha arkadaş geldi.
Çok iyi be.
Hadi hepinize güle güle.
Sonuncu varmış.
Son takımmış.
İyi savaştık iyi.
<laughs> Gene iyi vurduk.
Bir de bir.
Genelde her ilk oyun birinci oluyoruz ha. Bakalım şunlara. Ya hasarları göstermedi. Ha. Oo güzel vurmuşuz.
Zombie Apocalypse.